Şurada şurayı da uygulama yaptık biz. Şimdi şurayı da göstereyim. Zaten gördüğünüz gibi balon gibi böyle yüzeyden ayrılıyor. Sürdüğümüz yer belli bizim.
Herkese merhaba.
D N C Endüstriyel Kimya'nın Solvex B T kurumuş ve folyo sökücü, bant sökücü ürününü tanıtacağız size. Şimdi gördüğünüz gibi böyle bir film tabakası var camda. Ustamız burada çok uğraşmış. Şöyle spatula ile kazıdığımızda kazıya kazıya ya da bir permatik şeyle kazıyıcıyla kazıyor, çıkmıyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle deneyelim. Şimdi ürünümüz, ürünümüzü kullanacağız burada. Bir fırça yardımıyla şöyle uygulayalım. Aşağı yukarı sürdükten üç dakika beş dakika, üç ile beş dakika arasında yapışkan özelliğini yitiriyor ve çok rahat bir şekilde kaldırıyoruz. Şurada ben göstermek adına şurayı sadece bir uygulama yapacağım şu alanda. Şu bölgeyi kaldırsak yeter. Buraları permatikle kazıya kazıya çıkartamamışlar. Şuraya da sürelim. Burayı da şöyle, şöyle kaldırsın. Şurada gördüğünüz gibi hemen kabarmaya da başladı ürün. Arkadaş yakın çeksin. Aşağı yukarı beş dakika bekleyeceğiz. Bu sürede sizi çok fazla sıkılmamanız adına videoyu duraklatacağız. Zaten şurada görüyorsunuz. Ben şöyle göstereyim hatta. Kendisi kap kaldırmaya da başladı. Şöyle de görüyorsunuz. beş dakika bile belki beklemeden kaldıracak ürün. Şuralardan da patlatmaya başladı. Biz beş dakika bir bekleyelim. Videoya beş dakika sonra tekrardan devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi aşağı yukarı biz beş dakika dedik ama iki dakika durduk. iki buçuk dakika bilemediniz. Şimdi sürdüğümüz alan sadece şu uygulama yerinde. Şöyle ben size şimdi şuradan şöyle ürünün etkisini nasıl kaybettiğini şöyle bir spatula ile şöyle çektiğimiz zaman şu altı bunun izi, bunu da şöyle yaptığınız zaman o iz de gidiyor zaten. Tekrar silinmesi gerekiyor. Şöyle baktığınız zaman şöyle Şöyle çekiyor musunuz?
Evet.
Şurada zaten kopacak bu. Şuradan şöyle. Zaten ürünün geldiği yer geliyor. Ondan sonrası duruyor burada. Şurada da şöyle gösterelim. Şurada şöyle.
Şu altlarda var abi.
Bu izde gidiyor yani. Bu izde takılmayalım. Şurada şurayı da uygulama yaptık biz. Şimdi şurayı da göstereyim. Zaten gördüğünüz gibi balon gibi böyle yüzeyden ayrılıyor. Sürdüğümüz yer belli bizim. Sürmediğimiz yerde ürün kalıyor. Diyansol D N C Kimya'nın Solvex B T iki yüz ürünüdür. Bu pimapenlerinizdeki kurumuş bantları ve camlardaki folyoları çok rahat bir şekilde sökebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayalım. Herkese kolay gelsin. İyi günler diliyoruz. Gördüğünüz gibi videoyu duraklatabilirsiniz.